Selamlar arkadaşlar. Biraz önce anlatmıştım ya. Hoca mail atmış ve ben maili görmediğim için okula gittim diye. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bunu arkadaşıma anlatıyorum. Arkadaşım bana dedi ki, bebiş dedi, sen bu işi beceremeyeceksin sanki dedi. Seni gel biz sanayiye yazdıralım. Bu işin altından kalkamayacaksın. <laughs> Ya ben de öyle hissediyorum bazen, gerçekten okumak için çok yaşlanmışım gibi. Yani mesela bizim Hacettepe'nin sistemiyle şimdi Hacı Bayram'ın sistemi de biraz farklı. Ya çok anlayamıyorum da mesela OBS'sinden yani giriyorum, not nerede gözüküyor, devamsızlık nerede gözüküyor, notlar nasıl açıklanacak, ne zaman açıklanacak, işte bunlar duyuruları nereden alıyor, bunların hep gerisinde kaldım. Mesela bazı yerlere ders notları yükleniyor falan. Bunlar çok farklı. Bizim zamanımızda yoktu öyle bir şeyler. Yani bizler hoca şey yapardı, verirdi birine, çoğaltılırdı falan. Böyle çok garip hissediyorum ya. Hani inanılmaz her şey teknolojikleşmiş. Bir şeyler oluyor, bitiyor. Hani senin kontrol etmene bile gerek yok. Ama hepsi farklı bir yerde. Böyle kendimi 65 yaşındaki teyzeler, amcalar gibi hissetmeye başladım. Birazcık güvenim kırılmaya başladı bu Hacı Bayram'da. ASBÜ'de iyiydim. İyi kötü halledebiliyordum ama şimdi bu Hacı Bayram'da daha hani bir sınıfım olmadığı için, bilimsel hazırlık okuduğum için pek bir şey sorabileceğim, bir iletişimde olabileceğim birileri de yok. O da birazcık yoruyor. Bakalım, bu da böyle bir okul anısı efendim.